Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Android bir cihazdan bunun gibi iPhone bir cihaza WhatsApp verilerinizi hiçbir kayıp olmadan nasıl aktarırsınız bundan bahsedeceğim. Bu sıralar iPhone'ların hani böyle yaygınlaşması vesaire biraz daha Android'de hani ne diyeyim size dayanıklılık sorunları yaşayanlar iPhone'a geçişi yani hızlandırdı diyebiliriz. Bu sıralar çevremde de çok fazla böyle Android aşığının iPhone'a geçtiğini gördük. Onların da yaşadığı en büyük sorun tabii ki WhatsApp'ın aktarılma kısmı oluyor. Aynı böyle platformlar arasında aktarım kolay ama farklı platformlar arasında yani mesela Android'den iPhone'a, iPhone'dan Android'e falan onlar zor oluyor. O zaman da tabii ki bana sorular yoğunlaşıyor yani artıyor. Şimdi arkadaşlar genellikle en çok yaşanan sorun kayıp olayı. Yani bir şeyler gönderiyoruz, yarısı gelmiş yarısı gelmemiş vesaire oluyor. Bugün sizlere birazcık onlardan bahsedeceğim. En güvenilir yöntemle aktarmayı da yapacağız. Onu da göstereceğim. Şimdi isterseniz bir telefon üzerinden bunu nasıl yaparsınız ondan bahsedelim. Sonra da diğer yöntemleri bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar Android telefonumuz burada, iOS cihazımız da burada. Şimdi siz bu aktarmayı yaparken bir uygulama kullanabilirsiniz. O da nedir? Yaygın olarak kullanılan Move to iOS uygulaması. Şöyle Move yazalım. Yani iOS'a taşı uygulaması. Bunu açıyoruz. Bunu gönderme diyelim. Şimdi bunu Wi-Fi ile ya da kablolu bir şekilde kullanabilirsiniz. Kablo olarak da şöyle bir şey var. Mesela ikisi de Type-C ise iPhone işte 15 ise 16 ise vesaire orada Type-C'den Type-C'ye kullanabilirsiniz. Android telefonunuzda micro USB varsa o zaman daha sıkıntı. Mesela bunda şimdi Lightning var. Type-C'den Lightning'e kablo bulmak kolay. Belki bunun yanında gelen de hani öyle olabilir. Ama şöyle bir durum var. Atıyorum mesela bunun kablosu şu anda şeyde Tip A'dan Lightning'e ama burada Type-C lazımsa böyle bir kablo da bulmanız gerekebiliyor. Dediğim gibi bu hani Type-C'de çok zor olmaz ama biraz daha eskiyse problem olabilir. Wi-Fi ile sürdürürseniz de şöyle bir durum var arkadaşlar. Veri kaybı tabii kablosu olduğu için daha fazla yaşanabiliyor. Ama bunun en büyük dezavantajı ne derseniz buradaki iPhone'un sıfırlanmış olması gerekiyor. Yani hali hazırda kullanılan bir iPhone'a bu aktarımı yapamıyorsunuz. Bu cihazın sıfırlanmış olması gerekiyor. Mesela Wi-Fi ile sürdür dediğimizde bunun bunu görmesi için bunun dediğim gibi sıfırlanmış olması gerekiyor. Avantaj olarak da dediğim gibi işte telefonlar üzerinden yapabiliyorsunuz. Ücretsiz olması bir avantaj. Bir de şöyle bir dezavantajı var. Android tarafında 2.22.7.74 ve üzeri sürüm istiyor WhatsApp'ta. iOS tarafında da 2.22.10.70 üzeri istiyor sürüm olarak. Onun üzerindeki WhatsApp sürümlerinde çalışıyor, diğerlerinde çalışmıyor. Onu da bir not olarak eklemiş olalım. Bunun en güvenli yöntemi ne derseniz kablolu aktarım. O kablolu aktarımda da buradaki kablodan bahsetmiyorum. Uygulama kullanarak aktarmanız lazım. O zaman hem iPhone'dan Android'e hem Android'den iPhone'a bütün aktarmaları da yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim kablolu aktarımdan bahsedeceğim. Yazılım kullanarak yapacağız. Bu yazılımı daha önce de göstermiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Burada herhangi bir veri kaybı yaşamazsınız. Yani mesela şu anda biz Android bir telefon kullanıyoruz. Bundan iPhone'a aktarım yapacağız.
iPhone'da kullansaydık, bundan Android'e aktarım yapsaydık en ufak bir kayıp olmuyor. Ne mesajlarınızda yani yazılı olarak, ne resimlerde, ne videolarda vesaire kayıp korkunuz olmaz. Çünkü bana gelen sorularda en çok bu kayıp olayı vardı. Yani dosyaları gönderiyoruz ama bazıları var bazıları yok şeklinde bir sorun vardı. O dediğim gibi burada söz konusu değil. Ben bugüne kadar onlarca belki aktarım yaptım. Belki hani yüzü de bulmuşuzdur. Çünkü çevremdeki neredeyse herkesin telefonunu ben aktarıyorum yıllardır. Onlarda da herhangi bir problem görmedik. Zaten kablolu olarak da yaptığımız için hızı da kablosuza göre daha hızlı oluyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu şimdi kablolu bağlıyoruz ya. Dışarıdan böyle Wi-Fi etkilendi falan gibi böyle bir sorun da tabii ki olmuyor. Hani bağlantı koptu tekrar bir daha başlat falan gibi şeyler de yaşanmıyor. Şimdi yazılıma geçerken şundan da bahsedeyim. Bu yazılımla normalde Move to iOS'ta yapamadığınız WhatsApp Business, GB WhatsApp gibi WhatsApp'lar üzerinden aktarmayı da destekliyor. Onu da bu uygulamada kullanabiliyorsunuz. Yine avantajlarından bahsedeceğim. Gidelim isterseniz uygulama üzerinden de hem göstereyim hem de avantajlarını falan dezavantajlarını da konuşalım. Şöyle kablolarımı da alayım yanıma. Çünkü kablolu aktarım yapacağız dedik. Veri hani güvenliği açısından bu önemli. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız uygulama Tenorshare'in iCareFone Transfer uygulaması. Bunun özelliklerini isterseniz buradan bakabilirsiniz. Ben birkaç kere de gösterdiğim için çok fazla burada zaman kaybetmeyeyim. Direkt olarak uygulamanın kullanımına geçelim. Benim lisanslı sahibi olduğum uygulama. Belki de tek dezavantajı bunun ücretli olması. Onun dışında bir dezavantaj bence yok. Buradan hemen yüklemeye geçelim. Yükleme yerini dili falan değiştirmiyorum. Hem web sitesi hem de uygulama zaten Türkçe destekliyor. Her cihazı hepsini destekliyor. Ya platform farkı da yok. Android, iOS vesaire hepsinde aktarma yapabilirsiniz. Her iki tarafta aktarım yapabiliyorsunuz. Bulutları da destekliyor. Burada bakın WhatsApp Business, GB WhatsApp, hatta bunları kullanıyorsanız Viber, Kik falan da destekleniyor. Biz şimdi WhatsApp'ı seçiyoruz. Dediğim gibi bulutlardan yani iCloud'dan, G Drive'dan da cihazlara yükleme yapabiliyorsunuz. Cihazınız mesela kırıldı, parçalandı. Yine de buradan onlardan hani bulut servislerden aktarım yaparsınız. Yedek alabiliyorsunuz. Bakın benim mesela burada yedeklerim var. Sürekli ben yedek alırım. Kendimi güvende tutmak açısından. Bu yedekleri de hem iOS'a hem Android'e yükleyebiliyorsunuz. Şimdi aktarmamız için bağlantılarımızı yapalım. Her iki cihazımızın da bağlantısını yaptık. Bakın burada zaten cihazlarımız göründü arkadaşlar. WhatsApp'ın kurulu olduğu cihazı seçeceksiniz. Yani WhatsApp verileriniz hangi cihazdaysa buraya onu seçeceksiniz. Hangi cihaza aktarım yapacaksanız da onu bu sağ tarafa seçeceksiniz. Zaten buradan bir cihazı seçtiğinizde diğer cihaz öbür tarafa otomatik olarak geçiyor. WhatsApp veri birleştirme de bunda destekleniyor. O da çok ciddi bir avantaj. Yani ne demek istiyorum? Cihazı sıfırlamanıza gerek olmuyor. Üzerinde halihazırda bir WhatsApp çalışmış olabilir, kullanılmış olabilir. Onun üzerine de aktarma yapıp orada birleştirme yapabiliyorsunuz. Onu da destekliyor. Şimdi arkadaşlar aktarmamıza başlayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Android telefonunuzda USB hata ayıklamayı açın. Mesela şöyle ben bunu bir şimdi kapatıp size baştan nasıl açıldığını göstereyim.
Telefon hakkındaya girin. Yazılım bilgileri. İsmi değişik olabilir ama yapım numarası, derleme numarası, onu arka arkaya basın. Bakın geliştirici seçenekler açıldı. Şimdi burada USB hata ayıklamayı aktif ediyoruz. Tamam diyoruz. Ana ekrana gelebiliriz. Şimdi aktarmamızı başlatıyoruz. Yedekleme almadıysanız yedekleme almanızı öneririm. Ben yedeğim olduğu için direkt devam ediyorum. Bize arkadaşlar 64 taneli bir kod veriyor. Yani iki taraflı doğrulamayı aktif etmemizi istiyor. Onu yapalım. WhatsApp ayarlar kısmına girdik. Sohbetler diyoruz. Sohbet yedeği diyoruz. Uçtan uca şifreleme var. Bakın bu yedekleme şifresini açıyoruz. 64 haneli şifreleme anahtarını kullan diyeceğiz. Bunu oluşturalım. Bunun şimdi bir ekran görüntüsünü alın. Çünkü bu bize lazım olacak. İsterseniz de bir yere yazabilirsiniz ama ben ekran görüntüsünü kullanıyorum. Devam diyelim. Bunu kaydettim diyoruz. Biz tekrar bir şey alalım. Garanti olsun. Kaydettim diyelim. Oluştur diyoruz. Şu an bunu oluşturuyor. Bekliyoruz biraz. İşlem tamam. Geri gelebiliriz. Buna devam et diyoruz. Şu anda veriler aktarılmaya başladı. Bakın bu kodu buraya gireceğiz. Bilgisayarın ekranına az önce ekran görüntüsünü aldığımız kodu gireceğiz. Şimdi ben bu kodu yazayım. Biraz uzun sürecek haliyle. Şimdi hepsini tek tek yazdık arkadaşlar. Doğrulama diyoruz. İşlemler devam ediyor. Şimdi size söylediğim istediğiniz dosyaları seçme ekranına geliyoruz. Eğer sizin verileriniz çok fazlaysa şu an ekrana gelsin. Buradan videoları kaldırabilirsiniz. Çünkü onların dosya boyutu büyük olduğundan en çok yeri onlar kaplıyor. Onların tikini kaldırdığınız zaman biraz daha hızlı aktarım yaparsınız. Ben genellikle hepsini seçiyorum. Herhangi bir problem olmuyor. Hani çok çok aşırı da uzun sürmüyor zaten. Siz dediğim gibi buradan istediklerinizi seçersiniz. Sadece iletiler varsayılan geliyor. Gerisini siz seçiyorsunuz. Devam et diyelim. Şimdi cihazdan giriş yapacağız. Aktarmamız başarılı. Biz buradan girişimizi yapalım. WhatsApp'ımızı aktifleştirelim ve kullanmaya devam edelim. Şimdi WhatsApp'ımızdan girişimizi yapalım. Tekrar telefonumuzda aktivasyonu yapıyoruz. Eski cihazımızdan kodu aldık. Yeni cihaza yazdık. Adımızı girelim. İşlemler tamam arkadaşlar. Aktarım tamamlandı. Eğer burada size geri yükleme ekranı gelirse sadece oradan geri yükle diyeceksiniz. Onlar zaten yüklenecek ama dikkat ederseniz bizde halihazırda her şey geldi. Buradan konuşmalarımız, hatta ben şu anda videoyu çekerken de arkadaşlar yazmış. Mesela onlar da hemen eklendi. Buradan diğer konuşmalar. Şurada fotoğraflar falan var hatta onları da görün. Tüm sohbetlerimiz, videonuz vesaire neyiniz varsa buraya geldi. En ufak bir eksiklik yok arkadaşlar. Gruplar vesaire onlar da tabii ki eklendi. Onların sohbetleri vesaire de her şey duruyor. Bugün sizlerle birlikte Android'den iPhone'a aktarma yöntemlerini konuştuk. En başarılısı gördüğünüz üzere bu kablolu aktarma yöntemi, yani yazılımı kullanmak.
Eğer sizlerin de böyle bir ihtiyacı varsa, yedekleme almayı da seviyorsanız, kendinizi güvende hissetmek falan istiyorsanız da bu yazılım birebir arkadaşlar, tavsiye ederim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. İhtiyacınız olabilecek linkleri de aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan kullanabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.